Ah ne güzel bir gün. Hey, bu çorbamın içinde ben varım. Hey, benim havuzumu içme. Merak etme, senin havuzunu içmeyeceğim. Bekleyin, yanlış yere tuttum. Merak etme, senin havuzunu içmeyeceğim. Pizza. Alo, pizza mı? Hayır, telefon pizza oldu. Ah, çok teşekkürler. Açalım bakalım. Hey, dalga mı geçiyorsunuz? Bu kara delik. Kapınızdayız. Tamam. Pizzanız hazır. Ah, çok teşekkürler. Ne gerek vardı? <laughs> Tabii, ben yalnızım.